Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Vatan Bilgisayar'dan 1844 TL'ye ekipman topladık. Ve sizlere öneriyorum bunları. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya bir like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bu videoya yorum atmayı unutmayın. Şimdi Opera'dan bakıyorum. Şimdi o 309'u kapatalım. Şimdi ilk olarak mouse ile başlamak istiyorum. Artı mouse ve mouse set veriyor. İkisi toplam 260 TL falan tutuyor. Vatan Bilgisayar'da. Ve şöyle bir kutuda geliyor. Mouse ve mousepad. A4'ün gaming değil. Gaming mouse değil. Şimdi artı yani bu ürünlerin linkini bulabilirsiniz. Ben koymayacağım. Çünkü koyabilirim, bilmiyorum. PC'ye bağlı kablo mouse tuşları 9 tane. Mouse tipi kablolu mouse. Algılama optik. Kullanım alanı notebook ve USB'li ve siyah renkli varmış. Şöyle bakalım. Daha sonra hani bunları buradan tüm özelliklerden bulabilirsiniz. Çocuklar bağırıyor dışarıda, yapacak bir şey yok. Engelli. İkinci olarak gaming, bunu tavsiye ediyorum. Gaming mekanik klavye 572 TL, 95 TL taksit yapıyorlarmış. Bunlar başka bir bankayla anlaşıp yapıyorlar. Yani şöyle görebilirsiniz. Bir de şöyle görelim. Bu şekilde büyük bir klavye galiba. Bu da USB'li Çin malı. Q klavye Türkçe kablolu. Yani, kablolu güzel. Yani en azından kablosuzu ben sevmiyorum. Kablosuz bir şey kullanmayı kesinlikle sevmem. Aldığım zaman kablolu alırım, kullanırım. Daha sonra Asus'un bir mouse'u 682 TL Gaming mouse ve bunun gibi, şunun gibi değil. Bunun gibi değil. Evet. Son olarak 682 TL demiştim. Ve daha önce videoyu kapattım. Şimdi tekrar başladım. Bunu onun arkasına ekledim. 330 TL'ye PC İnce'nin bir şeyi, webcam'i. Güzel, hani ben bunu kullanmadım. Ben şu anda sadece kendi kameramı kullanıyorum. Ve büyük bir kameraymış galiba. Evet. Video başı şöyle. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.